Herkese merhabalar. Ufka Yolculuk 11 Ortaokul kategorisi kitabımız Bir Başka Zaman Ramazan. Kitabımızın 12. bölümü Oruç Kimindir? Bu bölümü sizlere bu videomda okuyacağım. Hemen kitabımızı okumaya başlayalım. Oruç kimindir? Trabzandan kayarak inmeye bayılırdı küçükken Kadir. Evlerinin ahşap merdiveninde kaydırakçılık oynamak için çocukları toplar, annesinden bir ton azar işitirdi. Bir keresinde hep birlikte kaymaya kalkıştıkları için ahşap trabzan kırılmış, hep birlikte yuvarlanmışlardı. "Hiç mi düşünmüyorsun oğlum bunları yaparken?" derdi annesi. Küçükken annesinden bunu çok duyardı. Yaptıkları veya yapması gerekirken yapmadıkları hakkında düşünmeyi sevmezdi. Bazı şeylerin sebebini düşünmek zorunda kalmak pek eğlenceli değildi ama bunu yapmaya mecbur kalmıştı. Kadir için yeni bir şeydi düşünmek. Eskiden pek düşündüğü söylenemezdi. Şimdi ise kendi deyimiyle mecburen düşünüyordu. Kendine bunu alışkanlık haline getirmesem iyi olur dese de düşünmeden edemiyordu. Neden kimse ortak olmuyordu artık Kadir'in şakalarına? Neden etrafındaki herkes teker teker ondan uzaklaşmıştı? Kulüp başkanlığı seçiminde elendiği günden beri sık sık kendini başına gelenleri düşünürken yakalıyordu. Kadir'i bahçenin bir köşesinde elindeki hadis kitapçığını boş gözlerle incelerken görenler bir hayli şaşkındı. Çimenlerin üzerine bağdaş kurmuş, başı iki dizinin arasına yerleştirdiği sayfaların üzerine doğru iyice eğilmiş, iki kaşın arası kırış kırış, dudakları büzük, öne arkaya sallana sallana ezber yapmaya çalışıyordu. <clears throat> Tombul parmaklarını ıslata ıslata sayfaları ileri geri çevirip duruyordu. Sonunda sayfalardan birinin üzerine işaret parmağını koydu. Parmak ucuyla satırların üzerinde gezinirken dudakları kıpır kıpırdı. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek, onlardan başka kimse giremeyecektir. Oruçlular nerede diye çağrılır, onlar da kalkıp girerler ve o kapıdan onlardan başkası asla giremez. Oruçlular girince o kapı kapanır ve bir daha oradan kimse girmez. Bu hadisi tekrar tekrar okudu. Belki 10 defa yüksek sesle tekrarladı. Okumayı yerini öğrenen çocuklar gibi dura dura okuyordu. Bu hadisi şerif dün geceki rüyasını hatırlatıyordu ona. Oruçlular girince o kapı kapanır ve bir daha oradan kimse girmez. Vay be, rüyamda cennetin kapısını mı gördüm acaba? Diye sordu kendi kendine.
Hadis ezberleme işini sevmeye başlamıştı. Merakla bir hadisi şerifi daha sesli okudu. Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Okuduğu hadis-i şeriflerin hep kapılardan bahsetmesi tesadüf olabilir miydi? Kadir bütün bunların tesadüf olamayacağını düşündü. Bu kadar rastlantının arka arkaya gelmesi onda heyecan uyandırdı. Bir de bu daha önce tatmadığı bir heyecandı. Sanki kalbinde bir şeyler kıpırdadı. Karnında kelebekler uçuştu. Göğüs kafesinden gırtlağına doğru tırmanan, sonra da derin bir nefesle bahçeye saldığı küçük, sevimli bir kelebek fırlamıştı dışarı. "Oh!" diyerek verdiği bir nefesle içindeki sıkıntı uçup gitmişti. Onu uzaktan seyreden arkadaşları çimenlere sırt üstü uzanmış, hayal dünyasına kaybolmuş Kadir'i büyük bir şaşkınlıkla karşıladılar. Kadir'e baktıklarında gördükleri şey, kaba saba şakalarına maruz kalanların görmeye alışkın oldukları türden muzur ve rahatsız edici bir gülümseme değildi. <clears throat> Daha önce görmedikleri mutlu bir ifade vardı Kadir'in tebessümünde. Başının etrafında kelebekler uçuşan, çizgi film kahramanlarınkine benzer bir ifade. Rıza, "Kadir dönüşüm geçiriyor galiba" diye fısıldadı Akif'in kulağına. Ertesi gün ve takip eden günlerde de Kadir bütün teneffüsleri hadis-i şerif ezberleyerek geçirmeye başlamıştı. Kadir'in bu hali Zehra'nın dikkatinden kaçmadı. Seçim günü yaşadığı hayal kırıklığından sonra Kadir'den beklenen intikam planının bir parçası olmadığı çok açıktı. Zehra bir gün <clears throat> Kadir'in yanına gitti ve selam verdi. Kolay gelsin Kadir, bakıyorum da sıkı çalışıyorsun. Günler sonra arkadaşlarından birinin yanına gelip hatırını sorması beklenmedik bir durumdu. Şey diye yutkundu. Zehra, yarışmaya hazırlanan arkadaşlarla kurduğumuz gruba davet etmek için geldim diyerek elindeki ilanı uzattı. Değerli aday yarışmacımız, bugün iftardan sonra çay bahçesinde toplanıyoruz. Selami öğretmen de bize katılacak. Seni de aramızda görmekten memnun oluruz. Seni de aramızda görmekten memnun oluruz cümlesi Kadir'in gözünde bambaşka anlamlara büründü. Boğuk ve kırgın bir sesle "Tamam, gelirim" diyebildi sadece. Buluşma yerine ilk gelenlerden biri Kadir'di. Selami abi de herkesten önce gelmişti. Uzaktan gördüğü Kadir'e el sallayarak masasına çağırdı. Akif ve Rıza da <clears throat> masadaydı.
Kadir'in aklında dolaşan bin bir soru vardı. Seni burada görmek ne güzel Kadir diye karşıladı Selami abi. Gel bakalım şuraya otur diyerek yanı başındaki sandalyeye oturttu Kadir'i. Böylesi bir sıcak karşılama Kadir'i afallattı. Birkaç dakika hiç karşılık vermeden önüne baktı. Konuşursa sesi ağlamaklı çıkacak diye ödü patlıyordu. Selami abinin ısmarladığı limonatayı içtikten sonra kendinde konuşacak cesareti ancak bulabildi. Herkes toplanmadan önce sormak istediğim bazı şeyler var diyerek hadis kitapçığını çıkardı. Kaç gündür bir sürü hadis-i şerif ezberledim ama bazı şeylere hiç mi hiç anlam veremiyorum. Ezberleyip geçiyorum. Olmaz öyle diye sevecen bir karşılık aldı Selami abiden. Şakacılığı üstündeydi. Yüzüne şaşkın şaşkın bakan çocukları görünce toparladı kendini. Sor bakalım, nedir aklına takılan? Kadir kafasını öndeki kitapçıktan kaldırmadan soru verdi. Allah Teala insanın oruç dışında her ameli kendisi içindir. Oruç benim içindir. Mükafatı da bana aittir. Bugün bu kutsi hadisi ezberliyorum. İnsanın her amelinin kendisi için olması ama orucun Allah için olması ne demek? Hatta amel ne demek? Hiçbir şey anlamadım. Son sorundan başlayalım. Amel burada ibadet anlamında kullanılıyor. Kelime anlamı ise dünya ve ahirette ceza veya ödül konusu olan her türlü iş ve davranışı ifade ediyor. Yani sevap kazandıran veya günah olan her türlü eylemi amel diye ifade edebiliriz. Kadir, anlaşıldı ama unuturum ben dedi ve kitapçığın bir kenarına bu cevabı not aldı. Gelelim insanın her amelinin kendisi için olması ama orucun Allah için olması meselesine. Sana bir sorum var Kadir. Oruç tutmadığın halde başkalarının yanında tutuyormuş gibi yapmak istesen yapabilir misin? Küçükken yapmıştım. Ama namaz kılmadığın halde insanları namaz kıldığına inandırmak zor, öyle değil mi? Yani namaz kılanlar birbirlerini tanıyor zaten. Peki oruç tuttuğunu başkaları bilmeden oruç tutabilir miydin? Pekala olabilir. Orucun sırf Allah rızası için yapılan bir ibadet olmasının anlamı bu. Sen söylemediğin sürece hiç kimsenin bilemeyeceği, gösterişten uzak bir ibadettir oruç. Orucun diğer ibadetler gibi gözlemlenebilir bir şekli yoktur. Allah oruç benim içindir, mükafatı da bana aittir derken bunu kastetmiş olmalı. Kadir şimdi anladım dedi. Kadir'in can kulağıyla kendisini dinlediğini gören Selami abi ara vermeden anlatmayı sürdürdü.
İnsanın kendi iradesiyle arzu ettiği, sevdiği, ihtiyacı olan şeyleri yapmaması çok güzel bir eğitim. Yemek bir ihtiyaçtır, su bir ihtiyaçtır. Bir müddet geçti de insan acıktı mı yemek ister. Çok su içmeyip zaman geçti mi su ister. Diğer ihtiyaçları da öyledir. Ama bunları Allah rızası için terk ediyor. İmkanı olduğu halde helal olan yemeği içmeyi reddediyor. Kişi kendisi istediği için değil, sırf Allah öyle istediği için iradesini kullanarak kendisini engelliyor. Onun için Allah Teala kendi rızasını düşünerek Rabbim emretti diye oruç tutanlara çok büyük mükafat veriyor. Oruç ibadetine başka ibadetlerden fazla mükafat veriyor. Kadir, mükafatımı şimdiden almış gibi hissediyorum dedi. Bunu söylerken kollarını iki yana salmış, kafasını geriye doğru bırakmıştı. Kollarını sıkan bağlarından kurtulmuş birinin rahatlığıyla hafifçe gerinerek sırtını dikleştirdi. Kendimi uzun zamandır bu kadar iyi hissetmemiştim. Bunu hak edecek bir şey de yapmadım. İçime doluverdi dedi. Diğer çocuklar yavaş yavaş toplanmaya başlamıştı. Selami abi bir yandan konuşup bir yandan da gelenleri başıyla hoş geldiniz der gibi selam veriyordu. Kadir'e cevaben başladığı sözlerini tamamladı. İçine dolu veren şey Ramazan neşesidir Kadir. Mükafatı hak edip etmeme meselesine gelince, biz insanların yapmış olduğu ibadetlerin karşılığı tam olarak gramı gramına aynı ölçüde mükafatlandırılmaz. Karşılığı kat kat fazla verilerek mükafatlandırılır. İnsanın yaptığı iyilik 1'e 1 değil, 1'e 10, 1'e 70, 1'e 700 mükafatlandırılır. Allah yapılan bir iyiliği 10 misli yapılmış gibi büyük mükafatla karşılar. Veyahut 70 olur, 700 olur. Aradaki sayılar da olabilir. Kadir'in sayılarla arası iyi değildi. En zorlandığı ders matematikti. Rakamların böyle bir cümle içerisinde geçmesi ona kendini iyi hissettirmişti. Yarışma meselesinin bir gövde gösterisi olmaktan çıkıp kendini kaptırdığı bir maceraya dönmeye başladığını hissediyordu. Arkadaşlarıyla bir arada olmanın kendisine iyi geldiğini de hissediyordu. Hissetmek de yeni bir şeydi onun için. Hissettikçe içindeki boşluk küçülüyordu. Geçen sene rüyasında gördüğü kapının küçülmesi gibi. Onun yerine içinde büyüyen bir ses vardı. Kendisine güzel sözler fısıldayan bir ses. Hadisleri ezberlerken de bu sesi duyar gibi oluyordu. İyi birine benziyordu bu ses. Burada arkadaşlarına birlikte vakit geçirmek hoşuna gitmişe benziyor diyordu. Çay bahçesindeki toplantının rengi ilerleyen saatlerde biraz değişti.
İhtiyarlığından veya tedavisi mümkün olmayan bir hastalıktan dolayı oruç tutmaya gücü yetmeyenlere her güne karşılık bir yoksulu sabah akşam doyuracak bir fidye vermesi gereklidir. Ayetinden konu açılınca öğrencilerden biri "Nasıl yani, tutsakları mı kurtarmamız gerek?" diye muzipçe bir soru sordu. Bugünlerde anlaşma yapabileceğimiz bir korsanla karşılaşmak pek olası değil diye şamatayı sürdürdü bir diğer öğrenci. İzledikleri korsan filmlerinden öğrendikleri fidye taktiklerini birbirlerine hatırlatmaya başladılar. İş çığırından çıkmıştı. Selami öğretmen iftarda yemeği fazla kaçırdığı için biraz durgundu. Çocukların kendi aralarında eğlenmelerini bir süre sessizce seyretti. Dikkatleri iyice dağılmıştı. Çay kaşığını uzun uzun çay bardağına vura vura çınlattı. Çocukların uyarıyı anlayıp dikkate almaları zaman aldı. Sonunda masada biraz sessizlik sağlandı. Korsanlar hakkında fazla bir şey bilmem ama fidye meselesini çok yanlış anladığınızın farkındasınız bence. Bütün bu şamataya canı çok sıkılan Zehra'ydı. Sandalyesinden fırlayıp kalktı. Aniden ayağa kalkınca sandalyesi devrildi. Kollarını kavuşturmuş, omuzlarını dikleştirmişti. Elbette farkındalar. O fidye başka, bu başka. Amaçları toplantıyı kaynatmak dedi asık bir yüzle. Diğer kızlar da Zehra'yı onayladıklarını göstermek için şamatacı arkadaşlarına ters ters baktılar. Kız arkadaşlarının sinirlendiğini gören diğerlerinin damarlarına basarak kızları daha da kızdırmak ister gibi bir halleri vardı. Çocuklardan biri muzipliği elden bırakmak istemiyordu. "Öğretmenim, fidyeyi bilmeyenler de var" diye kıkırdayarak söze karıştı. Selami öğretmen, bilmeyenler için hatırlatmış olayım. Ayette geçen fidye fıkıh terimi olarak düşünülmeli. Kusurlu olarak eda edilen bazı ibadetlerin telafisi amacıyla ödenen bedel anlamında. Az önce bilmeyenler de var diye ortaya atılan öğrenci bu defa konunun uzmanı gibi konuştu. Dedem şeker hastası olduğu için oruç tutamıyor. Onun yerine tutamadığı her oruç için fidye veriyor. Mahallemizde yoksul bir aile var. Dedem fidyesini Ramazan ayında onlara verir. Selami öğretmen saatine baktı. Yatsı ezanına az bir zaman kalmıştı. Size muhtemelen bilmediğiniz bir şey söyleyeyim diyerek konuyu değiştirdi. Mahyaların Türklere has bir adet olarak ortaya çıktığını biliyor muydunuz? Derken gözleri ta uzaktan karanlığın içinde parlayan 11 ayın sultanı yazılı mahyadaydı.
Rıza söze katıldı ve heyecanla eski dergiden okuduklarını anlatmaya başladı. Mahya ilk defa İstanbul'da Türklere has bir adet olarak ortaya çıkmıştır. Kandil, Ramazan ve bayram gecelerinde çifte minareli camilerde iki minare arasına gerili iplere kandiller asmak suretiyle şekil resmetmeye ve yazı yazmaya verilen addır. Bu adet zamanla gelişerek Osmanlı coğrafyasına yayılmıştır. Ramazan-ı Şerif'in birinci gecesi başlayıp bayrama kadar devam eden bu adette mahyalarda yer alan yazı ve resimler Ramazan'ın başında, ortasında ve bayramda değişirdi. Bir de Selatin camilerde kandil yakma adeti vardır. Mahya asılamayan minareler baştan ayağa kandillerle süslenirdi. Buna da kaftan giydirmek denilirdi. Masadaki herkes için yeni bir bilgiydi bu. Rıza'nın heyecanla bir solukta söylediği sözler Zehra'ya yeni bir fikir vermişti. Ayağa kalkıp arkadaşlarına kısa bir açıklama yaptı. Size bir sürprizim olabilir. Yarın okul çıkışında ilan edeceğim. Cennet nedir? Cennet, örtmek, gizlemek anlamındaki cen kökünden isim olup bitki ve ağaçları ile toprağı örten bahçe manasına gelir. Ahiret hayatında müminlerin ebedi saadet yurdu olan yerin bu şekilde adlandırılmasının sebebi genel görünümüyle dünya bahçelerine benzemesi veya eşsiz nimetlerini insan idrakinden gizlemiş olması şeklinde açıklanmıştır. Cennetin kapıları var mıdır? Kur'an-ı Kerim'de cennetin sadece kapılarının ebvab bulunduğu ifade edilmiş, adedi belirtilmemiştir. Bazı alimler 8 tane cennet kapısı olduğunu söylemişler ve isimlerini saymışlardır. Bunlar: tövbe kapısı, çokça tövbe edip affedilenler cennete bu kapıdan gireceklerdir. Cihat kapısı, Allah rızası için aşk ve şevkle çalışan ve mücadele edenlerin kapısıdır. Eymen, mütevekkillerin kapısı, her işlerinde Allah'a tevekkül edenlerin kapısıdır. Hac kapısı, hac ibadetini yerine getirenler ve haccı kabul olanlar cennete bu kapıdan girerler. Sadaka, zekat kapısı, Allah'ın kendisine verdiği nimetlerden başkalarına bolca sadaka verenlerin kapısıdır. Salat kapısı, namazlarını aksatmayanların kapısı, salat yani namaz kapısıdır. Reyyan kapısı, bu kapı oruçlarını hakkıyla tutanların cennete girerken geçecekleri kapıdır. Zikir, ilim kapısı, Allah rızası için ilimle ve zikirle meşgul olanların kapısıdır.
Selatin Camii. Osmanlılar döneminde padişahlar tarafından inşa ettirilen büyük camilere Selatin Camileri denilmiştir. Selatin camilerinde iki veya daha çok minare bulunurdu. Genellikle de etraflarında külliye ve medreselerle birlikte inşa edilirlerdi. Selatin kelimesi, padişah kelimesiyle aynı anlamda kullanılan sultan kelimesinin çoğuludur. Bursa'daki Ulu Cami ve Yeşil Cami, İstanbul'daki Sultanahmet, Beyazıt ve Süleymaniye camileri, Türkiye'deki Selatin camileri arasındadır ve bazıları onları yaptıran sultanların adıyla anılır. Osmanlılar'da Selatin camilerinde Cüzhan adı verilen kariler, Kur'an-ı Kerim okuyan insanlar, namazlardan önce Kur'an'dan birer cüz okurlardı. Selatin camilerinde cüzhanlar için ayrı kürsüler yapılmıştı. Bazı cami ve türbelerde ise gece gündüz aralıksız bir şekilde nöbetleşe Kur'an-ı Kerim okuyan kariler bulunurdu. Burada da 12. bölümümüzün sonuna geldik. Bu bölümle ilgili sorularımı bir dahaki videomda paylaşacağım. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi okumalar, iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.